Hepinize selamlar değerli engelsiz android nokta com takipçileri, ben Muharrem Yılmaz ve bugün sizlerle beraber yazıyı sese dönüştür Pro isimli bir uygulamayı inceliyoruz. Uygulamamızın e, adından anlaşılabileceği gibi işlevi de yazdığımız metinleri ses dosyasına çevirip cihazımıza kaydetmemizi sağlaması.
English as.
Evet, şimdi hazırsanız videomuza geçelim.
w w w nokta engelsiz android nokta com Android erişebilirliğinin tek adresi.
Arkadaşlar, uygulamanın arayüzünü şöyle bir dolaşalım.
S, English as. Ses varsayılan ses. Bir şey yaz. Metin al. Oyna düğme. İndir. Hız. Ses perdesi. Konuşma tab bir of üç. Kütüphane tab iki of üç. Ayarlar tab üç of üç.
Arkadaşlar, uygulamamızda üç ana sekme var. Konuşma, kütüphane ve ayarlar. Şimdi bunlardan ayarlara bir girelim.
Ayarlar. Ayarlar. Genel.
Genel bölümünde
Dil varsayılan.
dil, arayüz dili,
Karanlık mod. Yakında. Devre dışı kapalı geçersiz.
karanlık mod, bu beta bir özellik.
T T S motoru nokta com Google. T T S varsayılan dili varsayılan. T T S motoru nokta com Google Android T T S. Metinden konuşmaya.
Hemen sonrasında metinden konuşmaya bölümü geliyor. Burada e, T T S, T T S varsayılan dili ve metni vurgulasın mı? Bu seçenekleri ayarlayabiliyoruz.
T T S motoru nokta com Google Android T T S. T T S varsayılan dili varsayılan. Metni vurgula etkin açık. Yardım. Yardım en yaygın sorunlar ve çözümleri.
Yardım bölümü,
İletişim. Posta gönder iletişim için e-posta gönder.
e-posta gönder,
Hata raporu hata raporu için posta gönder.
hata raporu,
Sıfırla. Tüm ayarları sıfırla uygulamayı ilk açıldığı zamanki gibi yapar. Not, yeniden başlatma gerekli.
yeniden başlatma gerekir diyor ve burada da ayarları sıfırlamak için bir tuş.
Konuşma tab bir of üç.
Konuşma ekranına dönelim.
Konuşma tab bir of üç.
Arkadaşlar, şimdi ben burada sizlere önemli bir açıklamada bulunmak istiyorum. Biz bu videoyu çekerken bu uygulama ücretsizdi ama gelecekte e, muhtemeldir ki bu uygulama ücretli olacak.
Ses perdesi.
O yüzden bizim herhangi bir yükümlülüğümüz yoktur. Bu uygulama ücretli olursa ve siz o zaman bu uygulamayı indirirseniz veya indirmek isterseniz e,
Hız.
biz ücretsiz olarak tanıtmıştık. E, fakat o zaman ücretsizdi. Şu anda ücretli deriz. Yani bu konuda herhangi bir yükümlülük taşımıyoruz. Bunu belirtmek istiyorum.
İndir.
Şimdi buraya bir bakalım.
Oyna. Bir şey yaz. Ses varsayılan. English as.
Burada metin dilini ayarlayabiliyoruz.
Ses varsayılan ses.
Ses, burada ses seçebiliyoruz. Ee, varsayılan T T S'nin sesleri arasında geçiş yapabiliyoruz yani. Google T T S sesleri şu anda burada var.
English as. D, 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 S, Albanya.
Ben şuradan Türkçeyi seçeyim.
Japanese. K N K N K K L L L L T Turkis. Hukuk T Turkis. Türk. Dil Turkis. Türkiye. Ses varsayılan ses. Bir şey yaz. Metin alanı.
Şimdi bir şey yazalım buraya.
M. E. R. H. A. B. A. Merhaba. A. R. K. A. D. A. X. X. Silindi. Ş. L. A. O. O. Silindi. R. R. Dil Turkis. Türkiye. Ayar. Dil Turkis. S. Merhaba arkadaşlar. Bir şey yaz. Metin alanı.
Evet. Metnimizi girdik. Şimdi oynat diyelim.
Oyna düğme.
Merhaba arkadaşlar.
İndir.
İndir diyelim.
Diyalog. Dosyayı kaydet. Close düğme. Dosya adı T T S bir trilyon altı yüz kırk dokuz milyar iki yüz yetmiş bir milyon dokuz yüz otuz bin üç yüz altmış beş. Vav.
W A V formatında kaydediyor ve dosya adı da e, burada gözüküyor.
Dosya yolu.
Dosya yolu dosyayı kaydettiği klasör.
Storage T D çizgi sıfır x çizgi Android data context to speech Y K files T T S bir trilyon altı yüz kırk dokuz milyar iki yüz yetmiş bir milyon dokuz yüz otuz bin üç yüz altmış beş. Vav. Dosyayı kaydet kaydet düğme.
Kaydet diyelim. Bize kütüphane sekmesini atacak.
Kütüphane.
altmış bile.
T T S bir trilyon altı yüz kırk dokuz milyar iki yüz yetmiş bir milyon dokuz yüz otuz bin üç yüz altmış beş.
Şimdi bu kaydımıza tıklayalım.
Diyalog. T T S bir trilyon altı. Close düğme.
Buradan çıkma e, için close diyebiliriz.
Oynat.
Oynat seçeneği var.
Paylaş.
Paylaş.
Yeniden adlandır.
Yeniden adlandır.
Sil.
Sil. Şimdi biz oynat diyelim.
Yeni paylaş. Oynat. Google Files. T T S bir trilyon altı yüz kırk dokuz milyar iki yüz yetmiş.
Merhaba arkadaşlar.
Text to speech. Text to speech.
Evet arkadaşlar, duyulduğu gibi böylece e, burayı da gördük. Bir de
T T T T S T T S bir T T T kütüphane ayarlar tabi üç of üç kütüphane tab konuş T T S bir trilyon alt konuşma tabi off kütüphane konuşma konuşma tabi off üç.
konuşma ekranında iki ayar daha var.
Ses hız.
Hız, konuşma hızı, ses perdesi.
Ses perdesi.
Evet, bunları zaten biliyoruz. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu kadardı. Yeniden e, söyleyeyim. Uygulama biz bu videoyu çekerken ücretsizdi. İleride e, muhtemelen ücretli olacaktır. Bu konuda herhangi bir yükümlülük taşımıyoruz. Bilginiz olsun.
Hız.
Evet. Bu videomuz da bu kadardı. Eğer videomuz sizlere faydalı olduysa kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızı ve fikirlerinizi e, yorumlar bölümünde <laughs> bizlerle paylaşmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, bir şey oyna düğme.
Hoşça kalın.